Yoğurt otu bu tırmanıcı bitki muazzam bir etkiye sahip. Her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritir. Kansere karşı etkili. Çok çok etkili. Çok muazzam bir bitki. Kan temizleyici. Cilt kanserine karşı, göğüs kanseri, lenf sistemi, lenf, lenf özellikle. Bazı bayanlar meme kanserinden dolayı ameliyat oluyor. Meme gidiyor. Ama o tamamen orada kökü saçak şeklinde koltuk altındaki lenf bezlerine bulaşıyor. Lenf drenaj vesaire vesaire oluyor. Yoğurt otu kullandı mı ameliyata bile gerek yok. Evet, guatr tiroid bezine iyi geliyor. Tiroidi çalıştırıyor. Tiroid çalışmıyorsa, tiroid bezesinde enfeksiyon varsa, Hashimoto enfeksiyon varsa, hipotiroid varsa, hipertiroid varsa, yani çok çalışıyorsa, az çalışıyorsa, iltihap varsa, nodül varsa, romatizmaya iyi geliyor, demir eksikliğine iyi geliyor, cilt kırışıklarına iyi geliyor, lenf sistemini çalıştırıyor, yoğurt otu vesaire vesaire, epilepsiye iyi geliyor, beyin sorunlarına. Celal Bayar Üniversitesi Muradiye tarafından yapılan araştırmada burada Harika Atmaca, Emir Bozkurt, Mustafa Çiltan, Hafıza Edilek vesaire vesaire ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları çalışmada kötü hücrelerin ölümünde rol oynuyor diyor, yani kanserli hücreler. Burada başka bir çalışma D N A hasarını önleyici, kansere karşı etkili denilmiş. Baş boyun bölgesindeki lenf bezelerindeki tümöre karşı etkisi ispatlanmış. Schmidt, Mariana Schmidt, Christina Paladenik, Janet Roller. Evet, bunlar da baş boyun bölgesindeki lenf bezelerindeki tümöre karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Başka bir çalışmada Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi antioksidan, antimakro, antimikrobiyal, karaciğeri güçlendirici, bağışıklık sistemini güçlendirici, mikropları öldürücü özellikleri tespit edilmiştir diyor. Serbest radikalleri yok edici, bağışıklık sistemini güçlendirici, çok güzel. Staphylococcus aureus biliyorsunuz hastane enfeksiyonuna sebep olan tehlikeli mikrop. Antibiyotiklere karşı dirençli. Onu bile yok edebiliyor. Staphylococcus aureus, Staphylococcus, Enterococcus faecalis, E. coli bakterisi vesaire vesaire her türlü bakteri, virüs, hatta candida'ya karşı etkili.